Dinin direği namaz, fazlaca vakit almaz. Uzak durma et niyaz, kalbin olsun bembeyaz. Dinin direği namaz, fazlaca vakit almaz. Uzak durma et niyaz, kalbin olsun bembeyaz. Namaz kalbe bir nurdur, gönüllere huzurdur. Rahmete giden yoldur, gerçek kurtuluş budur. Namaz kalbe bir nurdur, gönüllere huzurdur. Rahmete giden yoldur, gerçek kurtuluş budur. Namaz güzel teşekkür, hem zikir hem tefekkür. Kıldım beş vakit şükür, Allah'ım kabul buyur. Namaz güzel teşekkür, hem zikir hem tefekkür. Kıldım beş vakit şükür, Allah'ım kabul buyur. Gelin namaz kılalım, şu şeytanı kovalım. Huzur ile dolalım, cenneti kazanalım. Gelin namaz kılalım, şu şeytanı kovalım. Huzur ile dolalım, cenneti kazanalım.